Bulut olup ağladığım bilirim. Yağmur ile yağdığımı bilirim. Cılız tohum iken kendi kendime o toprakta kaç sarıldım bilirim. Damla idim derelere karıştım. Deniz olup okyanusta dolaştım. Sıcak, soğuk suyu o ummanlarda kaç akıttım, kaç kapattım bilirim. Kaç sürüldüm, kaç dürüldüm bilirim. Kaç duruldum, kaç dirildim bilirim. Kaç devirde kaç alemi dolaşıp her alemde neler oldu bilirim. Bilmem kaç aleme kaç kez ben geldim. Kaç kez hayvan oldum, yeşil ot yedim. Kaç kez insan olup Ademsin dedim. Kaç yok oldum, kaç tok oldum bilirim. Kaç kez kral olup şaraplar içtim. Kaç kez şarap olup krallar seçtim. Kaç kez kainatta aciz bir beçtim. Kaç uslandım, kaç suçlandım bilirim. Seyyah oldum, ben alemi dolaştım. Devir devir Gürses'lere karıştım. Dört kapı ve kırk makama ulaşıp kaç irildim, kaç dirildim bilirim.